Merhaba arkadaşlar, TopTel Telekomünikasyon D-Link distribütörü olarak bugün sizlere DNH-100 serisi Wi-Fi Controller hakkında bilgi vermek istiyorum. Cihazın ön yüzünden görüldüğü üzere cihaz üzerinde bir adet konsol portu, bir adet Ethernet portu ve bir adet USB portu mevcuttur. Bunun dışında bir adet mini SD slotu vardır. Bu SD slot üzerinde bulunan SD kart sayesinde yapılan tüm konfigürasyonlar bu kart üzerine kaydedilmektedir. Bu cihaz yaklaşık 100 adet access point'e kadar support etmektedir. Onun dışında akıllı switch dediğimiz switchlerin management'ını da yapabilmektedir. Üzerinde Nuclias Connect Application'ı mevcuttur. Bu application sayesinde tüm konfigürasyonları yapabiliyoruz. Hadi gelin şimdi bu cihazın basit konfigürasyonuna hep beraber bir göz atalım. Evet arkadaşlar, D-Link DNH-100 Wi-Fi Controller'ın default IP'si 192.168.0.200. Dolayısıyla biz bu IP'ye ulaşabilmemiz için kendi PC'mize 192.168.0.101 IP'si verdim. Şimdi bu IP üzerinden 192.168.0.200 IP'sine ulaşmaya çalışacağım. Onun için bir tane browser açıyorsunuz. Browser üzerinde HTTPS 192.168.0.200 yazıp bağlanmaya çalıştığınızda sistem bizi otomatik olarak Nuclias Cloud Connect Application'ın login promptuna getirecek. Burada username ve password admin, admin, admin olarak giriyoruz. Daha sonra buradaki security numarasını da girelim. Login yazdığımız zaman ilk başta sistem bizden password'ü değiştir, default password'ü değiştirmemizi istiyor. Default password'ümüz neydi? Admin'di. Admin girdim buraya. Unutmayacağınız bir password vereceksiniz. Siz de öyle yaparsınız. Ben şu anda öyle bir password giriyorum. Artık password'ü değiştirdik. Username'i admin, password'ü benim vermiş olduğum password oldu. Şimdi ilk başta Nuclias Connect yazılımına girdiğinizde sistemin default IP'sini değiştirmemizi istiyor. Ben bizim network'ten bir IP vereceğim. Siz de kendi network'ünüzden bir IP verirsiniz. Time zone'u da artı 3 olarak yapacağız. Türkiye maalesef yok. Onun yerine burada artı 3 olanlardan Kuveyt Riyad seçebiliriz. Daha sonra save ettiğimiz zaman 192.168 2 138 IP'sinden tekrar bağlanacağız ve konfigürasyona başlayacağız.
Evet arkadaşlar, değiştirdiğimiz IP 192.168.238 IP'sini yazıp DNH-100 serisi Wi-Fi Controller'a Nuclias Connect ekranı üzerinden login promptuna ulaşıyoruz. Burada username olarak admin veriyoruz. Password olarak daha önce set ettiğimiz password'u giriyoruz. Security numarasını da girelim. 48. Login. Nuclias Connect yazılımı bize ilk kurulum wizard'ına götürecek. Orada bir network tanımlamamızı isteyecek. Şimdi o network tanımını yapacağız sizinle beraber. Evet arkadaşlar, System Setting olarak geldi. Burada IP adresimiz doğru, portlarımız doğru. Country Turkey, next diyoruz. New site belirlememizi istiyor. Ben buraya TopTel diyorum. Siz de kendi firma isminizi verebilirsiniz. Network olarak hangi network'te olacaksa onu veriyorum. Mesela buraya da D-Link diyeyim. Next diyorum. Bu network altında bir SSID tanımlamamızı istiyor. D-Link Test adı altında bir SSID ismi oluşturalım. Password verelim buraya. Device setting için de password veriyorum. Next dedim. Evet arkadaşlar, Layer 2 de ve Layer 3'te Discovery yöntemimiz var. Layer 2 yönteminde MAC adresi üzerinden eğer network'te bir D-Link access point'i varsa onu buluyor. Layer 3'ü seçtiğimiz zaman da şu IP aralığından bu IP aralığına kadar olan bütün network'ü tara, orada D-Link olan bir access point varsa onu bul getir şeklinde oluyor. Biz şimdilik Layer 2 olarak bırakalım. Next diyorum ve Start Discovery ile bu network'te var olan bir access point var mı onu arıyorum. Bakın dikkat ederseniz bir tane DAP X2810 access point buldu. Bunu seçip şu aşağıda Import Network Profile var. Daha önce bu network altında oluşturduğumuz profile D-Link Test SSID'sine sahip olan profile'ı bu access point'in üzerine gönderiyorum. Bakın burada Take Successfully Send dedi. Bulduğumuz bu access point'e bizim oluşturduğumuz profili yönlendirdi. Aslında yapılacak işlemler bu kadar. Daha sonrasında burada bakın bir tane network ve bir tane de access point olduğunu gösteriyor. Access point kısmına gittiğimizde aşağıda şu işaretin yeşil olması gerekiyor. Bir zaman sonra yeşile dönecek. Şu anda turuncu. Kendisini Wi-Fi controller'a register etmiş durumda. Bundan sonrası arkadaşlar, Nuclias Connect yazılımını kullanarak istediğimiz gibi farklı profiller oluşturularak istediğimiz access point grubuna istediğimiz profili yönlendirebiliyoruz.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.